Bu doktor komadaki hastaların önüne bir top attı. Bazı hastalar topu hemen yakaladı ama bazıları ise hiç tepki vermedi. Doktor bir kadını seçti ve bilerek gözlüğünü düşürdü. Kadın ise gözlüğünü havada yakalamıştı. Bir gün kadın aniden ayağa kalktı ve yavaşça yürümeye başladı. Doktor yolundaki tüm engelleri kaldırdı fakat kadın yine de durdu. Doktor kadının yalnızca yerdeki siyah beyaz kutuların olduğu yere kadar yürüdüğünü fark etti. Bunu aklında tutarak doktor yere her tarafa siyah beyaz kutular yerleştirdi. Bu kutuları rehber olarak kullanan kadın pencereye kadar yürüdü. Caddelerdeki arabaları izledi ve temiz havayı hissetti. Bir süre sonra doktor komadaki bir adama meyve suyuna karıştırdığı bir ilaç verdi ve adam ilacı aldıktan sonra tamamen iyileşmişti. Doktor bu ilacı tüm hastalarına vermek istedi. Fakat hastanenin ilacı alacak kadar parası yoktu. Bunun üzerine hemşireler ve doktorlar maaşlarından bir kısmını bağışlayarak ilacı satın aldılar. Eğer ben olsaydım aynısını yapardım diyorsan, yoruma bir emoji bırak ve videoyu beğen.